Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Windows onda e, erişim kolaylığı merkezinden büyüteci, ondan sonra e, diğer klavyeyi nasıl açabileceğimizi göstermeye çalışacağım. Bunun için denetim masasına çift tıklıyorum. Erişim kolaylığı merkezine geliyorum. Büyüteci başlat dediğimiz zaman tıkladığımız anda üst tarafta görmüş olduğunuz gibi Windows onda daha da şey, Windows yedide bu yarım olarak gözüküyordu. Burada büyütecimizi başlatabilmekteyiz. Ekranımızda çok rahatlıkla gezimizi yapabilmekteyiz. Şurada değiştir tıklayıp bakın şuradan şey yapıp kapatabiliyoruz. Sonra ekran klavyesini başlat dediğimiz anda da ekranımızda klavyemiz gözükmekte. Bankacılık işlemleri ve önemli şifrelerimizi girerken bu ekran klavyesini kullanmamız daha avantajlı olmakta. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Teşekkür ediyorum.